Fiyatlar şu an yüksek. Yılbaşı da yaklaşıyor. O yüzden biraz yüksek geçecek yani abla.
Sebze fiyatlarındaki artış vatandaşın alım gücünü zorluyor. yetmiş liradan satılan yeşil biberi vatandaş kiloyla alamayınca taneyle almaya başladı. dört tane biber büyüklüğüne göre beş lirayla yedi buçuk lira arasında fiyatla satışa sunuluyor. Esnaf Baran Alırat, kiloyla satış yapamıyoruz, biberi iki tane alanlar var, İnsanlarda para yok dedi.
Kahvaltılık olduğu için bunu yüksek. Normal biber kırk lira, bu yetmiş lira. Tabii bunun iki yüz elli gram alan var, yüz gram alan var, beş liralık alan var. Tabii dört tane biber beş lira geliyor. Böyle sivri çellemiz var, bir kilo kırk lira. Bu genellikle bunu seçiyorlar, bu daha lezzetli olduğu için. Gram. Domates iki tane alan var. Günlük alan var. Tabii yarın, yarın gene alayım diyor. Taze taze olur. beş liralık domates, beş liralık salata. Aslından dolayı hem de para yok. O yüzden. dört tane biber beş lira. Böyle bakabilirsin. Böyle. yedi buçuk geldi. dört tane biber yedi buçuk.